Evet dostlar, herkese selamlar. Bu video özel geldiyseniz efendim, biz burada bütün oyunlara ilk bakış atıyoruz. Kanalımızda da birçok oyun var zaten. Öyle giriş bakıp böyle çıkıyoruz. Çok da spoiler vermeden. Sizler indirmeyin diye. Hani bak beğenmezsen indirmezsin. Sırayla gitmeye devam ediyoruz. Katamari beynimizi yemişti. Şimdi Legend of Mana. Ben de bu oyunu sanki nedense hatırladım gibi ama sanki böyle bir oyun oynadık mı ya? Yabancı gelmedi. <laughs> Neydi demin ya? Beynimizi aldı oyun. Böyle oldu mu da o videoyu izleyen ne düşünecek? Nasıl bir oyun? Nasıl bir oyun bu diyecek. Evet efendim, bu arada <laughs> hızlı bir giriş oldu. Oyun açılana dursun. Kanalımıza olan ilginiz için teşekkür ederiz. Şunun şurasında 472 abone. Az kalmış. Bir el atın be. Şunu da düzelteyim değil mi ya? Şu abone hedefimi. <clears throat> Oyun şu an bize şovunu yapıyor. Biz burada kaçırdık hikayeyi be. Kim bilir ne de güzel hikayesi vardır. Bir geçe bir şey yok mu ya? Vogur vogur vogur. Vıgır vıgır vıgır.
Benim bok yemem bu iş. Şimdi bu warrior belli, kılıç var. Bu da büyücü mü acaba? Ha, hepsi aynı şeyi yapıyormuş. Spear. Tamam, bunu seçeceğim bu sefer. Çift kılıç. Açılırsa oynayacağız. Büyük bir maydanoz demedi. 9 Centuries ago. Bitmedi ya. Bitmedi sizin şu izle. Sizin şu yıllar yıllar önceki düşmanlığınız bitmedi be. Ne zaman ayrılacaksınız? Ne zaman dost olmayı öğreneceksiniz? Ey insanlık! Yeter artık. Bu dünya sürekli kahraman üretemez. Birazcık birbirinizle yaşamayı öğrenin. Of, videoda ne şey çıktı. <laughs> Remember me. Beni unutma. Need me. Bana ihtiyaç duy. Ya da need me. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Evet. Şükür ki ne güzel yapıyorlar ya. Tamam. Ona avradını koşuşa bak. Şu kapı mı lan? Neymiş? Aşağı ineceğiz. Ya bölümü çok iyi yapıp içinde piksel yürüdüğü zaman hangi eşyayla etkileşim kuracağını da anlamıyorsun. Nerede? Şununla. Oo, 100 kureyi aldık. Her neyse o artık. VC diyor. Burası çıkışa benziyor sanki. Evet. Dövüşeceğiz mi? Konuşmuyor da, dövüşmüyor da. Yoho, please don't ignore me. Beni görmezden gelme diyor. Bebeğim konuşmaya çalıştım da konuşamadık. Yani siklemeyen sendin beni görmezden gelen. Claw Blocks tamam. Ama ne yapacağımızı söyle ya. Hay ananı avradını sal. No, deminki o tahmin etmiştim. Ya of. Ya şey. Bir combat görmek istiyorum. Bir dövüş sahnesi görmek istiyorum.
Anladınız mı olayı? Yan taraftan bir şey alıp <laughs> açıklayamayacağım bunu. Çok aşırı sıkıldım ya.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Ya böyle bir dünya kuruyorsun anladığım kadarıyla. Yandan bir şeyler alıp. O dünyanın içinde herhalde bir etkileşime mi giriyorsun? Savaş mı yapıyorsun? Böyle bir ekran görüntülerini izlemiş oldunuz. Teşekkür ederim efendim izlediğiniz için. Devam edeceğiz. Bay bay.